Artık aşağı gelene geçene pati atıyor. Dilencilik yapıyor. Dilencilik öğrenmiş.
Kendini oyuncu zannediyor ya.
Şey, bir tane şey var.
Büyük böyle küçük bir kedi var.
Ha, o sanırım onun anne babası. Çünkü bir tek onu yaklaştırıyor anne.
Geçen bizim şubeye girmiş. Bizim şubede kalmış.
Ya, çaylak abi.
Kadir'e yaptı böyle kurulmuş.
Ece'yi orada geçirmiş.
Kız baktım
Biliyor musun? Ya almaya Sorumluluk alıyor mu almıyor mu?
Sonra ben
Yani sorumluluk alıyor mu almıyor mu? Ben ne bileyim abi.
Oraya kaçtı.
Hadi. Gidiyorsun. Ben gideyim ya önden.
Abi
Ancak giderim ya. Ancak giderim.
Aklı başına gelsin.
Evet, kolay gelsin ya. Bayağıdır oturuyorsun.
Şansım ya ben.
Şunu niye almadın anlamadım ya.
Şunu değil mi?
Evet.
Alabilirdi.
Niye almadın?
Unuttu herhalde.
Evet alabilirdin, almadım.
Yani.
Şimdi nasıl alınacak o?
Artık vermem.
Anam biz oradan oraya geldik.
Yok atar mısın? Hayır başka ne kadar güzel oyunlarım var arkasından geliyor. Sen hadi
Veriyor musun?
Fevkaladenin fevkinde işte.
Bunu sağ ol. Serkan'a bak, oyun oynuyor.
Meryem kazanmış. Vay be. Bravo. Alamıyorum.
Evet. Gördüm.
Verdun mu? Alacağım. Şunu da alayım. Beni çok ezdi. Şah dedi.
Niye
Ya havle ya Rabbi ya.
Bakma bakma.
Boş ver onu hadi. Boş.
Böyle.
F5 ne ya?
Oradan.
Fil nasıl çıkamadın ya?
Ya sana yazıklar olsun.
Çıkamadım, çıkartmadı.
Sana. Şunu vermedim.
Sen tahta açılımında yeni
Sürdüm. Sürdüm, oraya gitti. Oraya geldim.
Fili veriyorsun.
Güzelim atı tutuyorsun hala.
Niye veriyorum?
Fili.
Boş.
Tutmuyor mu?
Fili böyle verince tutuyor mu?
Bilmiyorum.
Yürü.
Bakacağız.
Yürü ya. Yürü diyorsan yürü ya. Ne var?
Kum torbasını atmış zaten masaya. Aynı masa farklı semboller daha hafif bir şey. Küt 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 taşta indirdi.
Ne ya?
Evet, fili veriyormuşuz.
Ayşe de böyle bir şekilde tutturamadı. Ondan sonra patladı. Atışı anlamadan
Ya vermiyorum bir şey. Bilemedim ya. Veriyor muyum, vermiyor muyum?
Vermiyor.
Vermiyorum değil mi? Ha.
Ayrıca Vezir Şahı da vardı.
Evet.
Vezir Şah'ına kaçabilir miyim diye baktım da bilmiyorum.
Şimdi durum ne?
Çok zorda kalsaydın Vezir Şahı da derdin yani.
Diyebilir miydim?
Derdin yani. İki kale alıyorsun. Çok zorda kalsaydın.
Evet.
Öyle bir alternatifti yani.
Evet.
Ben burada kötüyüm. Kötü kaldım. O nasıl? Yani çok ilerlemiş.
Alabiliyor musun onu?
Çok şükür ya.
Kılçığa bak ya.
Ben de bir kılçık yaratmaya çalışsam ne oluyor?
Ver veziri.
Bir şey istiyor musun?
Yani yok.
Bu mu? Bizim daha önemli işlerimiz yok mu ya? Vermeyin.
Alamadım.
Alamadın mı?
Alamadım.
Sen nasıl olsa orada bir şey yapamıyorsun değil mi?
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Bu
Hiçbir şey değil yani. Bu lüzumsuzluk, başka hiçbir şey değil. Gidiyordun deyip beni ve onun altındaki yarışmacıları küçük gören Toy
Oo, kılçığa bak ya.
Meryem'e yenildi. Ayşe'nin puanı var.
Güzel bir kılçık.
Ayşe ne seçtin dedim. İsmail Balaban'ın yaptığı atışı seçtim. Kızım niye onu seçiyorsun dedim ya. Ya aman antrenman yapacağız dedi. Ayşe'ye bu atışı kim seçtirdi derseniz bence Batuhan'ın parmağı kesinlikle var.
Ne istiyor? Ha, dubleleyecek öyle mi?
Zaten yapamaz. Ayşe senin alttan
Hemen vezir çıksaydın.
sen bunu
Öyle bir niyetim var. Kale yukarı gelirse düşünebilirim.
Arada önce bir de şah dedim.
Ha şöyle.
Tamam da yani ne yapayım yani? Benim yapacağım ne var yani?
Öyle attığını, onun da öyle atacağını düşündüm. Ama baktım sert gidiyor.
Gel tokuşak.
Değişelim dedim.
<clears throat> Gel tokuşak gel.
Pasta gibi aşağıdan böyle biraz kondurursan olacak dedim. Çatır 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 geldi.
Süreden de gerideyiz ya.
Çok iyi.
Onu alıyor piyonu şuraya sonra. Ne oldu?
Bitiyor mu? Bitiyor mu?
Evet.
Bitiyor değil mi?
İyi, bu da iyi.
Bu daha iyi.
Şu da iyiydi. Hepsi iyi yani. Hepsi okumuş çocuklar mı?
Hı hı.
Atışı da iyi seçmek lazım. Mesela bugün hata etti. Bugün ama soruyorum birine ne seçsen antrenman yapacağım. Diğerine soruyorum sen ne seçtin? Ben çok yorulmayayım, çok seçeyim. Garipler yani. Böyle sanki küçümser gibi.
Hepsi güzel. Buna bak.
Bu var. Bu olmazsa. Bu burada değil miydi ya?
Yok.
Bravo.
Zamanında ilerlettik. Nerede bu? Allah'ın acemisi. Bitti mi?